on Mart iki bin on yedi Cuma, haftanın son gününde yine çok keyifliyiz değerli izleyenler. <laughs> En sevdiğimiz gün.
Sevdiğimiz
Ee, yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız ve elbette e, günaydınlar.
Cuma çok güzel gün. Günaydın, günaydın size. Efendim hayırlı cumalar. Bugün cumaymış. Ne kadar mutlu bir gün efendim. Hoş geldiniz. Mor olsun, moralimiz düzgün olsun diyerekten sözleri Nihat Doğan'a bırak.
enteresan cümleler, mor olsun.
Nihat Dogan.
Efendim, mübarek cuma günü. Selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin efendim.
Amin.
Zalimlerin, taşlaşmışların, kalpleri taşlaşmışların, şeytanlaşmışların, zalimlerin şerrinden hepimizi korusun. Ülkemizi, milletimizi. Hoş geldiniz. Günaydın efendim.
Nihat'cığım önünde bir e, heykelcik görüyorum, o nedir? Bir onu bir gösterebilir misin?
Heykelcik şey, on beş Temmuz'un on beş Temmuz anısına.
Hmm.
O kim yapmış yollamıştı ya?
Hmm.
Ayşegül onu şey getirsen oradan bir.
Çok güzel. Çok güzel.
Vatandaşlarımızın o işgalci tankları, alçak teröristleri, FETÖ'cülerin elinden kurtardıkları millet çok da şey ağır ha.
Vay. Millet tankın üstünde.
Ne tankın üzerine ve bayrağı indirmemişler.
on beş Temmuz, on beş Temmuz e, neyin?
Evet, on beş Temmuz Milli İrade Şahlanışı anısına yapılan bir heykelmiş.
Evet, bir heykel.
Bu satılıyor herhalde.
Evet, normalde satışta tabii ki Nihat e, sana hediye geldi.
Hı. Sağ olsun. Çok güzel. Çok beğendim ya.
E, bu beğenmekten ziyade bu bir de çok manevi değeri de çok e, iyi bir şey.
Aldığım en güzel hediyeydi bu. Tabii şöyle koyayım.
Yani çok iyi akıl etmişler, böyle bir şeyi taçlandırmaları güzel olmuş. O yüzden Allah razı olsun, o bayrak hiçbir zaman aynen o heykeldeki gibi inmeyecek inşallah.
Görünüyor mu burada?
Evet.
Görünüyor mu? Bir baksana buradan.
Evet.
Görünüyordur.
Evet.
Evet, tamam.
Evet, güzel. Bak güzel görünüyor.
Bu kadar.
Bak, memleketimin insanı, bayrağı, memleketimin koyunu hep bir arada işte.
Memleketinin pusulasını alayım da ben şeyi bozulmasın.
Bu da memleketimin gülleri.
<laughs> Memleketin.
Bak, hepimizin her gülün kokusu ayrıdır.
<laughs> Senin orası bir felaket zaten, baksana.
Burada insan işi değil.
Yok yok yani.
İnsan işi değil.
Memleketinin kum saatiyle memleketinin kahvesi de var.
E bu da bak, bir şey söyleyeyim mi? Bu on beş Temmuz'u Milli Birlik Beraberliği, memleketimin koyunu, haktan olanları temsil ediyor.
Heh. Heh.
Şu güllerin, farklı farklı güllerin bir arada oluşunun estetiği ülkemizi temsil ediyor. Bak, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Abazası hepsi farklı farklı renkler. Bu kum saati de imanın temsilidir.
Yani
Çünkü bak, iman kum saati gibidir. Allah'a yakınlaşırsan dünyadan uzaklaşırsın.
hmm.
Dünyada, dünya, dünyevi nefse karşı bir artış söz konusu olursa o zaman ne olur? İman azalır.
Allah'tan uzaklaşıyorsun.
Allah'tan uzaklaşırsın. O yüzden dengede denge çok önemli.
Dengemizi bozmayalım.
Denge çok önemli.
Peki.
Evet efendim.
Çok hoş.
Yani buradaki buradaki her şey
Denge çok önemli deyip bütün dengeleri bozman.
<laughs>
dengeli değil.
Herkesin dengesini bozman.
Filmleri bozuyoruz, filmleri, senaryoları bozuyoruz.
Şu koyunun dengesini bozdun. Şu koyun dengede duramıyor da.
Biz buraya.
Senaryoları bozuyorsun. Sana artık yani en tepesinden en altına herkes sataşıyor kardeşim.
Demek ki bir şey var.
Dün yine gelmiş, ben sana söyleyeyim.
Demek ki yine doğru bir şey yapıyoruz.
Yine gelmiş. Artık noktayı bugün koyacağız.
Doğru. Bak Ömür, Ömür başka bir şey söyleyeceğim. Benim şahsımla, bireyimle alakalı bana herkes her şeyi söyleyebilir. Söylesinler. Benim umurumda değil. Zaten kardeşim e, Che Guevara'nın güzel bir sözü var. Diyor ki eğer küfür yemiyorsan, hakaret yemiyorsan, birileri sana karşı saldırıya geçmiyorsa kusura bakma diyorlar. O zaman e, yanlış bir insansın. Ama küfür varsa, eleştiri varsa, hakaret varsa o zaman doğru yoldasın. Geldi.
Peki.
Ee, Hasan Çelik Beyefendi yollamış. on beş Temmuz Milli İrade Heykeli. Ee, evet, İrade Heykeli.
Evet, az önce gösterdiğimiz heykel şu anda
Twitter'da İrade Heykeliymiş bunun adı.
heh, görünüyor şu an.
Hasan Çelik'e sonsuz teşekkür ediyorum efendim. Almak isteyenler herhalde buraya mı arasınlar? Öyle bir şey yazmışım.
Çok hoş, evet. Yok canım, artık onu bulurlar.
Bilmiyorum, ne bileyim yani.
Peki, güzel.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, Ali'cim hazırsa e, az sorularımızın ilk kısmını bir görelim.
Az sonra. Sen kime külleniyorsun yine sabah sabah? Neyin peşindesin?
Tamam, biz gelsin. Evet, söylemezsem olmazın çarpıcı haberlerinden bazılarını gördük. Daha fazlası var. Ama önce resmi sayfalarımızı hatırlayacağız. Twitter'dan önce Instagram var tabii. Ali gelsin, e, aktaralım. İşte Instagram'da et solmazyeni adresindeyiz. Et solmazyeni son foto kolajın altına e, yorumlarınızı bekliyoruz. Son foto kolajın altına duygularınızı, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Ve Twitter sayfamız, o da aynı adres. Et solmazyeni, et solmazyeni'deyiz Twitter'da da. Video linklerimiz Twitter sayfamızda yayınlanıyor. Takiplerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bu sayfada da bekliyoruz. Facebook sayfamız ekrana geliyor. Facebook'ta adresimiz et söylemezsem olmaz yeni. Et söylemezsem olmaz yeni. Video linklerimiz Facebook sayfamızda da yayınlanıyor. Ee, bilginize. Etiketimizi Bircan Hanım sunacak. Her zaman olduğu gibi.
<clears throat> Seslendiriyorum.
Buyurun.
<laughs> Hashtag işareti ve programımızın isminin noktalı harfler olmayan hali. Hashtag söylemezsem olmaz, söylemezsem olmaz.
Selam dostum, Adana mı yiyorsun?
<laughs> Bir parça alabilir miyim?
<laughs> Geçen...
Koktu da, koktu da <laughs> bir parça alabilir miyim?
E defol buradan.
Ben bunun için çalıştım.
<laughs> Bir defol, defolu biz yumuşattık tabii.
Sen bunu yiyemezsin lanet olası adam.
Orada küfürler falan var.
Tabii küfürler var değil mi?
Hmm.
Yazık ya. O halde insanlar bir de küfür ediyor. Yazık.
Evet.
Ama insanlık dersi verildi sonunda işte.
Bugün cuma, cumaya tabii tabii.
Zenginlik kalpte.
Bugün Sayın Hocam siz de sanırım yüreklere dokunan kıssadan hisselerinizle
Evet.
Tabii arada aslında birkaç tane cumaları
renk katacaksınız.
Özellikle ben o Rabia e, Hazretleri ile ilgili o kıssayı çok beğendim ve evet onu da yol boyunca söyledim Nihat'a.
anlatabilirim ya. Hazreti Rabia ile alakalı.
Ne kadar güzel bir şey. Hani o bir tane vermiş aslında, sen bir verirsen Allah sana on verir. Çok güzel bir e, hikayeydi.
Dünyanın en büyük zenginliği var ya, vermektir ya.
Evet.
Evet, paylaşmaktır değil mi?
Dünya, bak dünyanın en büyük Alan elden.
Veren el alan elden üstündür.
Bak dünyanın en büyük zenginliği. Benim malım var, benim servetim var, bir milyar dolar param var, rezidanslarım var, yatlarım var, katlarım var. Vallahi sen zengin değilsin. Veremiyorsan zengin değilsin. Paylaşamıyorsan zengin değilsin. Dünyanın fakirsindir ama cömertsindir. İki tane zeytinin vardır. Bir garibi gördüğün zaman yüreğin yanar. Gözlerin dolar, alır zeytinin bir tanesini verirsin. Vallahi billahi tallahi dünyanın en zengin insanı sensin.
Evet.
O yüzden vermek vermek çok zor ya.
<clears throat> Şimdi
Allah.
Herkese nasip olmaz, doğru söylüyorsun.
Vallahi vermek çok zor abi.
bugün cuma, bugün anlatacağız. Bugün anlatacağız.
Evet, anlatalım.
Bu arada İsrail zalimleri anlatalım.
Zalimleri anlatalım. Zalimleri.
Zalimleri anlatalım.
Zalimleri anlatalım Ömürcüğüm.
İsrail ezanları susturdu.
Evet evet.
Parlamentodan geçti. Birileri susuyor bak, birileri susuyor.
Evet, artık yasaklandı.
İşte bizim bizim gündemimize bak. Biz bunları konuşmalıyız ama bütün televizyonlar affedersin genel evler.
Konuşacağız.
E şimdi ne olacak abi yani milleti işte böyle işlerle oyalatıyorlar.
Oo. Şimdi onu konuşacağız.
Anladın mı? Ezanlar susmuş, zalimlik var, bilmem ne var. Biz kalkmışız bilmem neyin neyini dıdısının dıdısını konuşuyoruz yani.
E herhalde onu onu konuşmayacağız. Tabii ki ezanların susmasını bir şekilde örtbas edecekler. Tabii ki bunu umursamayacaklar. Çünkü ezan fobisi, İslam fobisi var, Allah fobisi var.
Samofobi. Tabii.
O yüzden tabii ki susacaklar.
Konuşamıyoruz.
Her şeyde biz konuşacağız.
Konuşacağız. Biz konuşacağız.
Biz.
Fakat dediğim gibi aslında bizim...
Uğraştığımız işlere bak. Bizi uğraştırdıkları işlere bak.
E, tamam Nihat'cığım sakin.
Gündemimize bak. Ben çok sakinim bugün ya. Ben her gün kardeşim ben her gün sakinim.
Bugün sakin.
Sadece e, mesela hak olunca sakin olamıyorum.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Milletimiz olunca sakin olamıyorum. Onun haricinde ben çok makara adamım.
Sen burada.
Gülmeyi severim.
Evet.
Pozitifimdir. Gülmeyi, güldürmeyi, espri yapmayı, espri kaldırmayı çok iyi başaran da becerebilen de bir adamım yani.
Çok evet, aynen öyle.
Şimdi e, <clears throat> dün biz aslında noktalıyorduk e, o tartışmayı. E, fazla uzatmanın alemi yoktu. Fakat e, kendilerini kenara çekip birilerini tetikçi olarak kullanmaya başladılar.
Kimleri?
E, o evlilik programından bahsediyorum.
Ha.
Sözde evlilik programı.
Söz. Yani evliliği Allah aşkına. Evliliği mi kalmış artık yani?
Bir tane de evlenen yok ha.
Ya ya ne ev...
Ben göremedim yani. Son zamanlarda hiç yok yani.
Onun adına evli, bak o tarz programın adına evlilik demek evli olanlara hakarettir. Onun programın adını değiştirsinler bence. Bence gerçekten değiştirmeleri lazım. Hani evlilik vesaire var ya.
Önerin var mı?
Ya önerim var açıkçası. Hani RTÜK'ten korkuyorum.
Ha, <laughs> sor.
Açıkçası güzel bir önerim var onlara.
Lütfen sormadım say bizi yorma sabah sabah.
Güzel bir önerim var. Şey verdin mi sen ya Instagram kişiselleri?
Kişiseller gelecek. B kısmını bekliyoruz.
Ha tamam.
O yüzden ama önce hadiseye gireceğiz. Ondan sonra e,
Tamam, girelim.
Abi kişisel çok önemli ya.
yok kişiselleri veririz. B'den sonra veririz.
Kişiselleri bugün ortada da vereceğiz. Merak etme.
Evet, daha iyi oluyor. Biraz insanlar uyansın ekranları.
Kişisel. Bak bir yandan mudu, mudu düştü mesela Bircan'ın.
Yo yo o biliyor, o biliyor, o biliyor.
Böyle bak. Şu an sonra ortada vereceğiz.
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.